Arkadaşlar yine bir dokuz dakikalık videomuzlayız <laughs> ya. Şimdi dinozor oyunu diye bir şey yükledim. Hadi bakalım oyun. Abone ve like atmayı unutmayın. Neyse. Şimdi adımız diyor. Pa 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 o o o o o. R. Pro Jarturt. Her zamanki adımızı yazıyoruz buraya. Mailimi yazayım mı? Ya ne alaka? Hayır. Hmm. Hmm. Ne alaka? He. Diyor ki ne? Bütçemiz oldukça sınırlı. Ancak ilk kazıları düzenlemek için yeterli paramız varmış. Bir kazı satın aldım. Evet, şu anda kazıya gidiyoruz. Nereye geldik? Ha, buraya mı yerleşeceğiz? Buraya yerleştik. Aa, dinozor kemik parçaları toprak altında. Aa. Uy. İşte bebi. Bunlar şimdi uyuşacak mı? Bebek videoları gibi ama ya. Böyle. Bu ne? Taşın altında kalmış. Aa. He, taşın altında kalanını da açacağım. Mesela şurada bir tane var mı? O gözüktüğü için çok kolay buldum. He. Şimdi bu paraları da alalım. Şuraya ne varmış? Abi oraya da bakalım. Yok, hiçbir şey yok abicim. Şimdi geri dönüyoruz. Aha, bir şey açıldı. Hızlıca kazdığımız kemiklerle neler yapabileceğimize bakalım. Ne diyorsunuz dostum? Oha. Bu ne? Amonit mi bu? Amonit diye bir dinozor türü vardı. Onun kemikleri sanki. Evet. Amonit arkadaşlar. Ya kutuya mı koydunuz kocaman dinozoru? Ya kocaman da değil de deniz yani. Denizde yaşayan biri. Ya bir hemen hızlandıralım. Amonit mi? Evet, Amonit mi ya? Evet, Amonit.
<laughs> Ne oldu? Bir şeyler ters gitti. Bir dinozor olmalıydı ama biri salyangoz. Amonit. Amonitmiş. Amonit. Salyangoz ya da ne olursa olsun ziyaretçilerimize gösterebiliriz. Amonit'i mi göstereceğiz ya? Gulu gulu. Aa, burada tutup götürdüm. Aa, bu ne iş? Burada da bir şeyler var. Aha. Değerli cevherler buluyormuşuz buradan da. Oo, sınırlı paramız oldu. Ama sonsuz para taktiği bulduk. Bitti. Yerli başka daha kazabiliyor muyuz? Ha, şimdi iyiymiş. Büyük açılış için her şey hazır gibi görünüyor. Ha, hemen hemen her şey. Bir bilet kabinine ihtiyacınız var. Lütfen meydana bir tane daha inşa etme. Aha. Vay be. Bu sesi azaltayım. Şimdi daha fazla kemik bulacağız. Evet arkadaşlar, daha fazla kemik bulmamız lazım. Aha, sekiz daha verdi. Tamam tamam. Amoniti bulacağım ben. Amoniti. Hızlı evrim. İlk herhangi bir dinozoru ikinci seviyesini yükselt. Oo. Evrim yapabiliyormuşuz merke. Hı. Aa, daha farklı kemikler çıktı bak. Aha, mesela şurada bir tane var. Şimdi başka farklı bir kemikler çıktı böyle. Olduğunu hiç anlamadım ama. Şuradaki sahte mi? Zaten alıp götürebiliyormuşum. Niye oraya koydunuz ki? Bu sahte. Böyle bir bakayım. Aha, buradaymış. Bu ne? Bir tane daha alayım. Şunun içinde olmadığı biraz görünüyor. Ha. İşte budur. Evet. Şimdi bu kadar kemik almışız. Aha, yeni kutu açıldı. Bu ne ya? Ben bunu beğenmedim ki. Bunun adını bilmiyorum. Tiki taka por gibi bir şey miydi ya? Tiki taka por. Tiki taka por. Tiki taka por. Tiki taka por. Hı. Şimdi şuradan da biraz almaya geldik. Oo, selamun aleyküm kardeş. Bak, sürekli farklı kemikler çıkıyor ama ben, ben de hiçbir şey anlamadım şu anda ya.
Burada bir kemik var. Aa, dolandırıldım. Boşuna kazmışız ya. Dolandırıldık. Neyse, oha tamam. Bunu oha. <laughs> Üçünü de tamamladım. Park tekrardan kazalım. Hop hop. Şöyle şey kazıyorum ya. Hop hop. Şunu koyalım. Oo, bir tane daha mı ondan üreteceğiz yoksa? Bu da yok. Bu şeymiş bu. <laughs> Kazalım, kazalım. mister Beast. Yew dostum Penseus. Aha, amonit öğrettik yine. Evet biliyorum. Şey daha demin orada görmüştüm. Aha. Oluyor arkadaşlar. Şimdi normal bir amonite döndü. Artık dört like oldu. Tamam tamam. Daha iyi dinozor yapacağım tamam. Dur ya, trikataporu yapacağım. Trikatapor. Trikat. Of, bak çok güzelmiş. Trikatapor mu? Bu neymiş? Hadi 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 hadi. Trikatapor muydu? <laughs> Trikatapor. Velikatapormuş. <laughs> Trikatapor, Velikatapor, Velikirapator. Yani ne kadar değişik bir ad ama. Oğlum bu ne ya? Bu, bunun göbeği var. Bir de göbek sallıyor. Aa, ben bunu sevmedim ya. Göbek sallıyor. Hı. Like. Popülerlik. on tane popülerlik yapmamız gerekiyor. Tamam, şimdi tekrardan buraya gireceğiz. Ve işler kızışacak. Kızışacak. Kesinlikle. Böyle olacağını biliyorum.
Ha! Hepsini buldum be. Oğlum ben çok iyi araştırıcı değil miyim? Neyin nerede olduğunu anlıyorum böyle. Kopya da değil ama. Bir dakika. Almıştık değil mi? Bir dakika. Bu veli velik Velociraptor'muş. Veli veli Velociraptor, Veli Velociraptor, Velociraptor. Velociraptor, Velociraptor. Benim benim sözcüğümü okuyan biri var mı? Velo Velociraptor. Velociraptor. Burada polis var. Hadi gidelim. Evet, tekrardan bir yere gittik ve Oo abicim. Sen bana bedava kemik verdin. Bak ben bu abiyi sevdim ha. Şimdi bedava kemik abicim. Orada bir tane var mı? Sahte kemik mi? Sahteymiş abi, bunları kanmayın. Heh. Abi ben çok iyiyim ya bu konuda. Ne güzel ne güzel tıkır tıkır buluyorum ha. I love the batop. I love the batop. Hadi gidelim. Aa, ama yapamayacağız yine, bu egg, egg değil ya. Egg kemik bulmamız lazım. Öyle yapabiliyoruz. Şunu kıralım. Ne alaka oğlum ya? Hayır, bu sefer güzel bulamadım. O zaman hayır, bu sefer hiç güzel bulamadım he. Acaba şurada vardı. Orada da kemik vardı ama bunu açardık. Bunu açarsak eğer çok kötü olurdu. Bak bu onun kemikleri daha bulamadık. Eğik kemik bulmamız lazım bizim amoniti yapmak için. Bir de bir tane daha e, velo Velociraptor yapmamız lazım. Velociraptor. Ne alaka? Aa bu ne? Ya git, tamam tamam. Sen onu al. Anladım, saçma sapan bir şey. Şimdi o saçma sapan şeyi de. Uy, böyle açalım mı? <laughs> Ya boş ver. O açarken kemik bulduk. Bir tane daha kemik bulduk. Şunu kıralım.
Orada sahte kemik var. Orayı açmaya gerek yok. Şu ikisini açalım. Evet. Sahte kemik olduğunu anlamıştım. Ne oldu abicim ya? Bulduğun eşya keyiflerimizin bir anısı olacak. Eşya depo alanı mı? Aha aha. Aha aha. <laughs> Tamam. Buradan çıkalım ve hmm. Whoop. Tamam tamam. Boş ver. Boş ver şimdi o saçma aman git saçma. Neyse bunu koyamıyoruz. Bu ne? Çöpe attım. Ulan ne yaptım ben? Seçili kemikleri satmak. He, kemik satıyoruz. Bazı kemikler sizin işine yaramaz ancak dünyanın dört bir yanındaki mesela onlara iyi para. He. Yarısını okuyunca anladık. Şimdi tekrardan buraya geldik. Abicim ne güzel ya, bedava kemik. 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 Bak şimdi burada kesinlikle sahte bir kemik var. Diyorum abicim. O. Hmm, hmm. Ah, burada varmış ya. <laughs> Ya ben ne iş. <laughs> Kafamda öyle bir şey var ki. Aa şimdi merge yap. Merge. Merge. Aha bu ne? Oh göbeği indi, daha güzel oldu böyle. on tane keşif tamamla. on tane keşif tamamlayalım sen. Hadi. Şimdi bir keşif daha yapıyoruz. Burada video bitecek. Kulu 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 dastana. Kulu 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 kulu. Bunu kesinlikle koyamayacağız. Ya bunun zaten şeyi. Şunu alalım. Burası bunun bir benzeri yani. Sahte yapıyorlar bunları. Bu da mesela sahte. Gördünüz mü? Nerede olabilir? Burada mı? Bir sabah kalktığımda go o o o Ben niye oraya açtım ya? Orada bir şey yokmuş. İskelet kafasını tamamlayamadık be. Neyse. Diğeri de oradaymış. Tamam, burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Eğer abone olmazsanız sizin evinize girip evinizi hamsilerle dolduracağım. <laughs> Ya ben hiç bitiriş yapamıyorum ya.